Arkadaşlar. Bugün sizlerle İngiliz kupası yapıyoruz. Derbi ile oynayacağız. Bu kim? Thiago, ne yapıyorsun Thiago? Keseyim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene ben. Orada reklam çıkmıştı. Keseyim dedim video uzun olmasın. Burada takımlar. Hop. Gomez. Verdi Thiago. Elliot. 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 Ne yapıyorsun? Ya yemin ederim salak bu çocuk ya. Atiba Hutchinson. Lan! Şut çekiyorum, vurmuyor. Oyun beta mı? Ne bu oyun be? Dünyanın en baklı oyunu. Paklı. Arkadaşlar, bayramda bir yere gideceğimiz için hatta cuma günü video gelemez. Çünkü bayrama git ya, anneannemlere gideceğiz de hem köye de gidebiliriz.
Short pass. Short pass.
Ağzına vurdu vurdu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size çok teşekkür ederim. 100 aboneye çok az kaldı. Bir 29 ne öyle bir abone sayısı ocağı 100 abone olmamıza az kaldı. 29 mu ne, öyle bir abone sayısı kaldı 100 abone olmamıza. Size çok teşekkür ederim. Bana yapamazsın dediler, izlenmez dediler, izlendim. <laughs> Alexander Arnold. Sizinle bir maç yapacağız. Diğer videolarda bugün bir tane daha video çekeceğim. Bir tane daha bu oyunla alakalı video çekeceğim. Böyle İngiliz kupasını kazanacağız yani.
Bugün İngiliz kupasını kazanır mıyız chat? Böyle bugün İngiliz kupasını kazanmaya çalışacağım. Bu da bir challenge. Hadi. Bugün İngiliz kupasını kazanamazsam tüm Türkiye beni anladınız. <laughs> Ya da hiçbir şey demiyorum ben. <laughs> Çünkü çok kötü olacak. Hadi keseyim ben buraları. Keseyim. Oh. Lan kesik unuttum ya videoyu.
That's the whistle. Second half is finally started.
Muho Salah aldı. Muho. Verdi Ravon. Marshall. Maşallah. Maşallah.
That's a good one.
Al Thiago. Gomez. Fabinho. Verdi Luis Diaz. Verdi Darwin. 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 Elliot. Ay. Muh. Salah. Muh. Arkadaşlar PES videosu da gelebilir.
Passing the ball to his
Abone ve like atmayı unutmayın. Bir de onu demeyi unutuyordum. Oo, şu golün hatırına bir 100 like. Bir abone gelsin, bir de 100 like gelsin. Ya da 50 like. Ya da 30 30 30. Çok izlemeyecekleri için bu videoyu. Ne oldu? Faul. Oh, acımasız mısın be hakem? Vallahi kayarım ağzına.
That's an offside.
<laughs> Oh, Elliot. Alexander Rybak.
Through ball.
Lan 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 lan.
That's a good one.
Arkadaşlar, Blackpink bir anlıyorum diyemiyorum, o kadar sinirim o ses grubuna. Ses mi ne?
Short pass.
Blackpink bizim sınıftaki bütün herkes Blackpink şey yani hastası.
Hastası. Doğru. Şaka yapmıyorum. <gasps> Bu golün hatırına 10 like daha ekliyorum. 40 like gelsin.
There goes the ball. Through ball.
Elliot aldı. Verdi bok gibi.
Passing the ball to his own.
Alexander Arnold. Luis Diaz. Elliot. Virgil van Dijk. Fabinho. Luis Diaz. Hayır.
Short pass.
Ağzımın içi yanıyor.
Short pass.
Hayır.
Goal kick.
Ve maç bitiyor. Evet.
Today's game has
I have 5-star welding.
Hadi bay bay.